Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz altıncı sınıf matematik dersinde üslü sayılar. Üslü sayılar aslında oldukça basit bir konu. Giriş yapalım ve ne kadar basit olduğunu sizler de göreceksiniz. Gördüğünüz gibi iki üssü üç ya da iki üzeri üç şeklinde okunan sayı yazılış olarak gördüğümüz gibi altta iki, bunun üzerinde küçük bir üç sayısı görüyoruz. Burada altta bulunan sayıya taban, yukarıda ikinin üzerinde bulunan sayıya yani üçe üst diyoruz. Yani okurken iki üssü üç ya da iki üzeri üç şeklinde okuyoruz. Aynı zamanda farklı bir okuma yöntemi. Şu gördüğümüz sayıyı az önce ne diyecektik? dört üzeri beş, dört üssü beş. Ama aynı zamanda bunu dördün beşinci kuvveti şeklinde de okuyabiliyoruz. Tekrar hatırlatalım. Burada alttaki sayı evlerimizde de hatırlayabiliriz. Yerin, oturduğumuz yerin bir tavanı vardır. Yukarısı, bir de ayağımızı bastığımız yer olan taban vardır. Yani aşağıda. Buradan da oradan aklımıza gelirse karıştırmamak adına dörde taban diyoruz. Üstündeki beşe ise yine aynı kelimeden, benzer kelimeden yola çıkarsak üst diyoruz. Bunu da bu şekilde okuyabildikten sonra ne anlama geliyor, nasıl yapıyoruz, bunlara giriş yapalım. iki üssü üç demek tabanın yani iki sayısının üstünde gösterilen üç sayısı kadar çarpılması. Yani ikinin üç defa çarpılmasıdır. Yani nasıl yapıyoruz bunu? Gördüğümüz gibi iki çarpı iki çarpı iki diyerek sekiz cevabına ulaşıyoruz. ikiyi üç defa çarptık. Üslü sayı aslında bu. Burada da gördüğümüz örnekte nedir? üç üssü dört var. Bu da üçün dört kere çarpılmasıdır. Görüyoruz. dört tane üçü yan yana çarpmışız. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Buradan da seksen bir cevabına ulaşıyoruz. Peki bunlarla ilgili birkaç bilgi daha verelim. Üslü sayılarda taban bir ise sonuç her zaman birdir. Üzerinde ne olursa olsun bir üssü sekiz, bir üssü üç, bir üssü sıfır, bir üssü yüz sekiz, hatta buna bir üssü bir milyon deseniz dahi sonuç her zaman bir olacaktır. Unutmayalım. İkinci bilgi olarak ise tersi diyelim buna, taban değil de üs bir olduğunda tabanım neyse cevabım odur. Bakın üç üssü bir eşittir üç, yedi üssü bir eşittir yedi, kırk üssü bir eşittir kırk, seksen dört üssü bir eşittir seksen dört. Buraya kendinize sayı ekleyebilirsiniz. beş yüz yetmiş iki üssü bir. Tabii ki cevap yine beş yüz yetmiş iki olacaktır. Ve son olarak üs sıfır ise, üs sıfır olduğunda ise arkadaşlar sonuç her zaman birdir.